İşte biz şeye gideceğiz Bursa'ya. Ondan sonra şey normal otobüs falan bekliyoruz. Otobüs değil de. Dolmuştu. Neyse işte ondan sonra bindim. Ama şey tablet falan vardı. Ben de o zaman şey hani şu şey otobüsün şey tabletlerinde falan olan meşhur şey. Meşhur Angry Birds falan oynuyorum. Ondan sonra şey arkadaşıma geldik işte Bursa'ya. Sonra gittik şey, şey ondan sonra arkadaşımla falan kaldık. Var şey abi kardeş yani ya. Birisi küçük, birisi büyük erkek yani. Abi kardeş meselesi. Yani öyle almış almış da iki saniye yaşta değil. Neyse işte ondan sonra gittik şey. O zaman veledim. Yani şey beş altı yaşlarımda falan. Ondan sonra gidip dedik ki şey orada langırt gördük. Dedim ki langırt, langırt bedava mı? O dedi ki evet bedava dedi. Ondan sonra gittik işte langırt falan oynuyoruz. Ondan sonra şey ben hep yandım. Ama şey çocuk çok sinirlenmişti. Her zaman fırfır yapmaya çalışıyorum. Bir fırfır yapamayan tipler var ya. Heh, o tam o tipe dönüştü. Ama ben hiç tınlamıyorum. Sadece kale oynuyorum. Bir, hatta iki, iki tane de kaleden atmışım gol. Neyse işte ondan sonra şey yenildi. Bir langırtın tepesinde zıplaya zıplaya şey dedi ki langırtınızı kırarım falan diye. Ondan sonra onun sahibi geldi. Mekanın sahibi diyorum. Ondan sonra ondan sonra dedi ki çıkın benim porsiyon, porsiyon bahçemden dedi. Ondan sonra malum kovulduk. Yani onun onun şey langırt onun bok yemesiyle kovulduk.